Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, çok mesaj geldi. Buna cevap vermek lazım. Böyle bir milyon iki milyon T L ile işte tarla satsam, evimi satsam ve Rusya'ya gelsem ne yapabilirim? Arkadaşlar iki milyon T L ile gelirseniz burada dört milyon ruble yapar. Orta seviye sadece bir şehirden ev alabilirsiniz. Başka bir şey yok. Orta seviye. Yani iyi veya kötü. üç milyonla gelirseniz daha düzgün bir ev alırsınız. dört milyonla gelirseniz daha düzgün ev alırsınız. İyi bir ev alırsınız. E bitti. Ben hiçbir zaman Rusya'nın şehrine gelin yerleşin demedim. Ama köylerine gelirseniz bir iki milyon üç milyon T L ile padişahsınız. Padişahsınız. Buradan istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Ee, ne alabilirsiniz? üç milyon T L ile gelseniz bir tane sıfır bir araba alabilirsiniz. Bir tane arazi için bir tane araba alabilirsiniz. Ondan sonra güzel bir köy evi alabilirsiniz. Güzel bir köy evi. Eski ahşaptan saçma sapan değil, güzel bir köy evi. Kocaman arsası vesaire vesaire alabilirsiniz. Bayağı şeyler alabilirsiniz. Ee, ama şehire giderseniz vallahi o para ev, ev almaya anca yeter yani. bir milyona zaten alamazsınız. bir milyon T L ile. iki milyon T L ile orta düzey böyle işte idare eder bir şey alabilirsiniz. Ee, üç milyonla dört milyona daha güzel tabii evler alabilirsiniz ama bunlar şehirde. Yani şehirde evler ucuz değil arkadaşlar. Burada insanlar daha köye sıcak bakmıyorlar. Çünkü burada köy dediğinde işte çalışmayan, ee, hep içen vesaire böyle insanlar gibi oluyor burası. Hani bizim orada gibi köylü çalışkan vesaire değil. Burasının köylüleri çalışkan değil. Yani burada boş beleş adamlar varsa köydedir. Hani nasıl anlatayım? Böyle adam sarhoştur. Bu adam köydedir. Hani böyle her gün içer. Köylü buradan köylü mantığını anlatıyorum. Burada her gün köylü içer, çalışmaz, tembel, evde yatan vesaire vesaire böyle insanlar düşünülüyor. Bizim köy, bizim orada nasıl? Adamlar sabah başlar, sabahın beşinde altısında başlar. Çalışır çalışır, her gün çalışır, yaz boyu çalışır bizim orada. Burada tam tersi. Ne bakın lan? <clears throat> Yani köyden bir şeyler almak isterseniz, köy hayatı kurmak isterseniz o paralar burada muazzam paralar. Yani bir koyun çiftliği, bir tavuk çiftliği, ee, bir deve kuşu çiftliği, ne bileyim hani gaz çiftliği veya hepsini birden o paralarla yapabilirsiniz. Ben bir milyon daha harcamadım. Net söylüyorum. bir milyona yaklaştım. Daha harcamadım. üç tane araba, bir tane ev, on bin metrekare arsası, kırk tane koyun, on tane gaz, üç tane tavuk, hepsini tekrar tekrar yeniliyorum. Ee, güzel bir hayat. Yani inanın köy hayatını tavsiye ederim ama şehri tavsiye etmem. Rusya'nın yolları kötü. Ee, şehirdeki insanlar daha soğuk. Hani böyle Soğuk insanlar şehirdekiler. Tabii köy daha başka her yerdeki gibi ama tabii sıcağı da vardır, soğuğu da vardır ama Rusya'da şehirde eğer siz buraya karı kız meraklılığı için geliyorsanız şehire gidin abi. Petersburg, Moskova, Kazan. Kazan biraz sıkıntılı olabilir, Müslüman bölge. Petersburg, Moskova'ya gidin. Takılın. Oralar sizin için iyi. Ama orada da para yetmez. İnanın yetmez. Yani orada ultra lüks adam olmanız lazım ki paranız yetsin. <coughs> Gerek var mı? Benim için gerek yok. Tabii gerek olanlar böyle karı kızdan illa böyle kızlar düşüreyim vesaire vesaire düşüren insanlar için oralar. Moskova, Petersburg. Kazan da tavsiye etmem. Kazan Tatar çoğu Müslüman. Belki başınıza iş alabilirsiniz. Ee, güzel şehir Kazan ama o şeyler için değil. Moskova veya Petersburg'a gidip istediğiniz gibi karı kız takılabilirsiniz. Ama altınızda son model araba olması lazım. Cebinizde dolu para olması lazım. Ama bunu tavsiye etmem. Ne yaparsınız? on beş günlük e-vize alırsınız. Gelirsiniz on beş gün takılır harcar gidersiniz. Bu en kolayı. En güzeli de. Yani eğer bu öyle bir şey. Çünkü bir adam ömrü boyunca hovardalık yapmaz herhalde yani. Ama köy yerleşim yeri için bu mantıklı. Ha, nasıl yapabilirsiniz? Ee, Rusya ev alınca hemen size oturum veriyor mu? Vatandaşlık veriyor mu? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Şimdi her ülkenin bir e, para limiti var. O limitin üstünde alırsanız size oturum veriyor. Oturma sebebi oluyor. Ama diğer türlü de tabii yabancılar alabiliyor. Ama bu bir oturma sebebi değil. Vizeyle gelip gidersiniz yine. Vizeyle. Ben, ben mesela oturum almadım. Ben vizeyle, aile birleşim vizesiyle geldim. Bir yıl. Ben bir yıl dururum. Zaten her yıl Türkiye'ye gidiyorum. E, giderim Türkiye'ye. Hem ailemi görürüm. Hem de vizemi alırım. Geri döner gelirim. Yani bunu bastıra bastıra söylüyorum. Rusya'da şu an oturum almak çok zor. Dil bilme şartı var. Dil sınavından geçmen lazım. Eskiden bunu kurumlar yapıyordu. Şimdi devlet kendi yapıyor. Kamera, polis eşliğinde yapıyorlar. Ee, Rus dilini bilmek lazım. Rus hukukunu bilmek lazım. Rus tarihini, işte Rus anayasasını, ne bileyim her şeyini bilmek lazım. Rus kültürünü, genel kültürünü, her şeyini bilmek lazım. Yani o yüzden oturum almaz biraz daha zor ve oturum almak için bir sebep lazım. İşte evliysen üç yıl olması lazım veya çocuğun olması lazım. Ee, çalışıyor olman lazım bir firmada. Genelde Türk firmaları, inşaat firmaları bunu yapıyor. Ama orada da köle sistemi gibi bir şey. Bence en mantıklısı turist vizesiyle gelirsiniz. Buradan evinizi alırsınız. Arada bir Türkiye'ye gider vizeyi yeniler gelirsiniz. Yarın bir gün belli mi olur der ki al size oturum veriyorum. Yani sistem sürekli değişiyor sonuçta. Ya da biriyle evlenirsiniz. Türkiye'ye gidersiniz. Orada da işletirsiniz. Yani burada otururken illaki birilerini bulacaksınız.
Ve buradaki kızlar böyle sizden altınlar, paralar vesaire istemiyor. Türkiye'de insanlar evlenemiyor. Sebep? Şu kadar altın isteriz kızımıza. İşte şöyle beyaz eşya olsun. İşte ev isteriz, araba isteriz. Ulan oğlum o kadar param olsa ben niye evleneyim? Ama burada öyle bir şey yok. Seviyorsa birbirlerini bir göz odada da yaşarlar yani. İlla sıfır olması lazım değil. İkinci el eşyalarla da yaşarlar. İleride düzeltirler. Burada Rus kızlarının hepsi çalışıyor arkadaşlar. Kimse erkeğin eline bakmıyor. Zaten erkek çalışmadığı için çalışsa da vermiyor. Yani bu gençler için değil, büyük yaşlı insanlar için de geçerli burada. Yani o yüzden anlatmak istediklerim şunlar. Ee, Rusya'ya gelip bir köy evi alabilirsiniz. Altınıza bir araba alabilirsiniz. Bunları vizeyle yapabilirsiniz. Vizeyle geldiniz. Bunları yaptınız. Sonra birini buldunuz, evlendiniz, çocuk yaptınız, oturum alabilirsiniz. Ve çocuk yaptığınızda eşiniz devletten güzel para alıyor. Ona da bir yatırım yapabilirsiniz. İşte çocuğun eğitimi için kullanılıyor o para. Ne bileyim ev için kullanılıyor. Hastalık için kullanılıyor vesaire. Yine bir ev alabilirsiniz. Şehirden alırsınız bu sefer. Üstüne para koyarsınız, işte yedi yüz elli sekiz yüz bin ruble civarı veriyor ilk çocuk için. İkinci çocuk için bir milyon üstü gibi. Üçüncü çocukta yine para veriyor, arsa veriyor vesaire bir şeyler yapıyorlar. Çünkü nüfus yaşlanıyor. O yüzden genç nüfus lazım. Yani buralarda yaşamak isteyenler vizeyle gelip ev, araba alabilir. Ama oturum vermezler. Sonra bir evlilik yaparsınız. üç yıl yaşarsınız onunla ya da üç yıl evli kalırsınız ya da ee, evlenirsiniz, çocuk yaparsınız, oturum alırsınız. Ama dil öğrenmek lazım. Benim dilim var ama tabii böyle üst seviye değil. Okuma yazmam süper. Patır patır okuyorum ama her şeyi anlayamıyorum. O yüzden eşim sağ olsun Türkçesi çok çok iyi. Ben Türkçe konuşuyorum, o çeviriyor. <laughs> Onlar konuşunca bana çeviriyor. Çok rahat oluyor böyle. Ee, sorularınıza inşallah cevap vermişimdir. Abone olup bana destek olursanız sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.